Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün iplik büyüsünü anlatacağım. İplik büyüsü aile içinde huzursuzluk yaratmak için yapılan bir büyüdür. Bu büyü yapıldığında aile içinde herkese olumsuzluk ve sorun problem teşkil eder. Bunu kaldırmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Öncelikle telefonun ekran görüntüsü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Bu işlemi yaptığınızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen büyüler, muskalar hepsi ortadan kalkmış olacaktır. Arkadaşlar, öncelikle Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak istiyorum diye. Bakımımızı yapıyoruz. Bu bakımı yaptıktan sonra üzerinizdeki bu büyünün probleminin nereden geldiğini öğreniyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Görüşmek üzere. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.